Dünyanın merkezinde Türkiye, Türkiye'nin merkezinde ise Anadolu'nun gözbebeği Kayseri. Tarihin inşa ettiği kadim bir kültürün şekil verdiği zenginlikler şehri Kayseri. Her çağdan kalmış mirasıyla ticaretin başladığı yerde, İpek Yolu'nun kalbinde, Kültepe ve Yabanlu pazarıyla ilk ticaret tohumlarının filizlendiği ticaretin ve sanayinin başkenti. Ahiler diyarının emekle yoğrulmuş hayırsever insanların şehri. Hedeflerini her zaman Erciyes'in dorukları gibi yüksek tutanların şehri. Tarihle, doğayla, köklü bir kültürle yoğrulan şehir. Kapadokya gibi güzel yüzlü, Erciyes gibi vakur duruşlu, Sultan Sazlığı'nın kuşları kadar heyecanlı, Kayseri Kalesi gibi vatan nöbeti bekleyen, Kapuzbaşı'nın suları gibi gönüllere akan bu şehrin güzel insanlarının bir başarı hikayesi var. Bu hikayenin kahramanları bugün üç bin beş yüzü aşkın firması ve yüz bine yakın istihdamıyla Türkiye mobilya ticaretinin yüzde altmış beşini gerçekleştiriyor. Ünü ülke sınırlarını aşan markalarımız Asya'dan Amerika'ya, Avrupa'dan Afrika'ya, dünyanın yüz elliden fazla ülkesine ihracat yapıyor. Ürettiğimiz mobilyalar kadar ülkemizde üretim yapan mobilya sektörüne ham madde tedariğinde bulunan mobilya yan sanayimizle birlikte Türkiye'nin mobilya üssü olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Kayseri mobilyası, teknolojik donanımı, alanında uzman kalifiye iş gücüyle endüstriyel üretim yaparak dünya pazarından alması gereken payı her geçen gün artırıyor. Artmakta olan taleple birlikte ihracat rakamlarını katlayarak büyütüyor. Kayseri mobilya sanayisi on milyar dolar mobilya ihracat hedefini yakalamak için canla başla üretmeye devam ediyor. Kayseri Mobilyası olarak hedefimizde dünya mobilya ihracatında ilk beşin içinde yer almak var. Biz bu uğurda çalışmaya devam ederken siz geriye yaslanın ve huzurun tadını çıkartın. Kayseri'de Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesinde, Anadolu'nun en büyük ve en yeni fuar merkezinde yaptığımız mobilya fuarı sektörümüze katkı sağlamıştır. Avrupa'nın ve ülkemizin en büyük mobilya A V M'si olan üç yüz altmış beş gün fuar mantığıyla çalışan Kumsmall, sektörümüzün dinamiğine katkı sağladı.
Enlerin şehri Kayseri'de en büyük sektör olan mobilya sektörümüz bünyesinde en fazla istihdamı sağlıyoruz. Bunu Kayseri Mobilya Sanayicileri olarak yapıyoruz. Biz buradayız. Birlikteyiz, birlikte güçlüyüz. Türkiye'nin mobilya üretim üssü Kayseri Mobilyası. Kaymos.